İtirazlara rağmen Burdur'daki Salda Gölü'nde yapılması planlanan Millet Bahçesi için çalışmalar dün başladı dedik. Çalışmaların koronavirüs gündemine denk getirilmesi ise dikkatlerden kaçmadı. Yaşananları Türkiye Tabiatı Koruma Derneği ile Doğa ve Sürdürülebilir Derneği'nin bilim danışmanı Erol Kesici ile konuşacağız. Kendisi şu anda telefon hattımızda. Sayın Kesici merhabalar, bültenimize hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, daha önce çok tartışılan Salda Gölü'ne Millet Bahçesi projesine ilişkin konuşacağız. Doğa savunucuları bu projeye büyük tepki gösterdi. Projenin önlenmesi için çeşitli etkinlikler ve çalışmalar yürüttüler. Fakat tüm tepkilere rağmen proje yapımına başlandı. Dün itibariyle başlandı. Siz ve böylesi bir sürecin içerisinde böyle bütün dikkatler koronavirüse yoğunlaşmışken bu projeye başlanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla bunun koronavirüsüyle denk gelmesi bir tesadüf müdür? Bilemeyeceğim. O konuda fazla farklı bir yorum yapamayacağım. Her şeyden önce ne yapılırsa yapılsın yasal yollarla yapılması gereken bir durum olması söz konusu. Elbette bazı yapılan şeylerde insanların hassaslığı var. Çünkü burası gerçekten nasıl koronavirüsü çok hassassa Salda Gölü de zaten çok hassas bir konu.
Evet, peki göl için konuşmak gerekirse daha önce dediğimiz gibi tepkilere rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan bölgeyi ziyaret etti. Manzara karşısında duygulandığını söyledi ve herkesin gelip görmesi gerektiğini söyledi. Buna karşı birçok tepki vardı gölün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olduğuna ilişkin. Yetkililer devlet Salda Gölü'nü Millet Bahçesi yapma konusunda neden bu kadar ısrarcı?
Müsaade ederseniz ben bu konuyu birazcık daha açarak bahsetmek isterim.
Lütfen.
İnanın burası sadece Salda Gölü Millet Bahçesi ile kalmayacak. Bunun yanına ormanın da orman yöneticilerinin de faaliyete geçip burayı bir mesire yerine dönüştürecekleri bir durum söz konusu. Burada baktığımız zaman 11 hektarlık alanın Millet Bahçesi, 40 hektarlık alanında bir mesire yeri olarak düzenleneceği söylenilmektedir. Şimdi baktığımız zaman Salda Gölü'nü ben şu şekilde açıklıyorum. Diyorum ki Salda Gölü dokunulduğunda solan, kararan bir manolya çiçeği gibi bu kadar hassas olan bir göldür. Ve göl zaten daha önceki söylediğimiz gibi dünyada tek olan göllerden bir tanesi. Ve bizim ülkemizde de çok hassas tabiat özelliğine sahip yerlerden bir tanesi olarak önümüze çıkmaktadır. Son 5 yılda çok aşırı kullanımla Salda Gölü ve çevresindeki yapılanlarla birlikte çok ciddi doğal ve ekolojik kayıplara uğramıştır.
O nedenle biz buraya bu projeleri yapacağımıza öncelikle buranın kaybetmiş olduğu değerlerin, kaybetmiş olduğu ekolojik kayıpların kazanılması projelerini yapmamız gerekir. Buraya işte kişilerin gelip de buranın reklamını yapması veyahut da diğer şekillerde buranın yapıya dönüştürülmesi kadar bir yanlışlık olamaz diye düşünmekteyim. Çünkü göl şimdiye kadar hep korumadan kullanıldı. Mesela deniliyor ki 1 milyon 300 kişi işte Salda Gölü'nü ziyaret etti. Güzel, Salda Gölü'nü ziyaret etsinler ama bu bir ziyaretin bir şekli var. Bu insanlar arabalarıyla göle girmekte, işte üstlerindeki ilginç kıyafetlerle girmekte, o canlı yapı dediğimiz higromanyezitli yapıların, beyaz yapıları kararmakta, gölün turkuaz rengi olan suyu kararmakta. Baktığımız zaman su kalitesi bozulmakta, tarımın baskısı var, etrafındaki taş ocaklarının baskısı var. Yine gölün bugünkü veyahut da 2 milyon yıldan bugüne kadar hiçbir insan etkisi olmadan gelişinin ve dünyaca meşhur olmasının nedenlerinden bir tanesi kendi dengesiydi. Fakat biz bunun dengesini yapılan yanlış projelerde bu ve bunun gibi projelerle bozulmuştur. Mesela neler yapılmıştır? Bir gölü besleyen ve Salda Gölü'nün beyaz kayaçlarını oluşturan, Türk suyunun da turkuaz rengini oluşturan, etrafındaki dere çaylardan gelen suların önüne göletler yapılmıştır. Ve yaptığımız bilimsel açıklamalarda bunları da defalarca söylemişizdir. Salda Gölü giderek kararmakta, dip kısmı kararmakta. Şimdi öncelikle bunun halledilmesi gerekiyor. Su kalitesi giderek azalmakta, içerisindeki yaşayan zaten canlı türleri alabildiğine az. O nedenle onlar da azalmakta. O zaman kokmuş bir göle dönmüş olacaktır. Öncelikle bunlar için bilimsel çalışmalar yapılması gerekir. Gerçekten Salda Gölü çok tehlikeli durumdadır biyolojik açıdan. Bunu hiçbir bilim insanı göz ardı edemez. Biz buraya 30 yıldır çalışıyoruz. Ben buraya 30 yıla yakın her yıl çeşitli seferlerle gittik araştırmacı arkadaşlarımızla. Salda Gölü bizim çocuğumuz gibi. Bizim önerilerimiz Salda Gölü'nün ileriye taşınması. Buradaki yapılacak projeler ise Salda Gölü'nün anlattıklarını ben pek kabul edemiyorum. Çünkü Pamukkale'yi ne hale getirdik, Abant'ı ne hale getirildi. Bir tane korunan doğal alan gösterilsin. Buralar para kazanma alanları değildir. Buralar sağlık alanlarıdır, rehabilitasyon alanlarıdır. Burası yaşam alanlarıdır. Burası doğal laboratuvarlardır. İşte Mars'ın toprağı diyoruz. Mars'ın toprağının özellikleri görülmektedir. Dünya buraya gıpteyle bakmaktadır. Ama biz hala ne haline dönüştürelim diyoruz? Panayır yerine, mesire yerine. Yok yok, Salda Gölü bu şekilde kesinlikle şey yapılmamalıdır.
Yapılacak düzenlemeler, iyileştirmeler ekolojik yapısını bozan etken. Bakın Salda Gölü'nün içerisinde ve Salda Gölü'nün çevresinde daha önce defalarca söyledim. Endemik türler var. Sadece burada yetişen türler. Şimdi burada çivi dahi çakmayacağız diyorlar. Çivi dahi çakmayacaksınız da o konteynerlerin orada ne işi var? İş güvenliğiyle ilgili yapıların ne işi var? Yani ve bu keşke Salda Gölü'nün düzenlenmesi ve ileriye taşınması ile ilgili olan bir proje olsa, TOKİ bunu söylemekte. Ama yapılaşmakla, oraya yeni yapıların getirilmesiyle burası gelecek nesillere kesinlikle taşınmaz. Ve diyorum bakın lütfen, çok çok hassas bir dengeye sahip olan bir yer. Çok kırılgan bir yer. 3 sene içerisinde ne hale getirdiler? Çöp tenekesine dönüştü. Suyu kararmaya başladı. O nedenle biz öncelikle ekolojisinin korunmasıyla ilgili projeler yapılmasını öneriyoruz. Mesela neler yapılmalıdır? Tekrar altını çizerek bir daha bahsedelim. Salda Gölü'nün su kalitesi tehlikede. Su derinliği tehlikede. En derin göllerimizden olan Salda Gölü'nün su seviyesi giderek azalmakta. Hemen bunun karşılığı olarak yok efendim işte küresel ısınma var, kuraklık var. Hayır. Küresel ısınmayı ve kuraklığı ve buna bağlı olarak da diyelim ki Salda Gölü'nde su seviyesini azaltan etmenler hala vahşi tarımdır. Gölün etrafında yüzlerce, binlerce yasal ve yasal olmayan sondaj kuyuları var. Bunlar engellenmeli. Tarımdan gelen kirlilikler var. Ve düşünebiliyor musunuz? Hiçbir ülke böyle bir güzelliğe sahip olan Salda Gölü'nün etrafına yol yapmaz. Ve hiçbir ülke böyle bir güzelliğe sahip olan bu havzadaki dağlardan mermer çıkarmaz. Ve hiçbir ülke burayı ziyaretçilerinin gelebilecek şekilde otoparklar yapmaz. Ve hiçbir ülke bu tür özelliğe sahip olan bir gölde yüzülmesine izin vermez. Bakın insanların bir sürü salgıları var. Ve buranın toprağının yapısını çok çok önemli. Bakın şunu söylemek istiyorum. Salda Gölü'nün oluşumunu, Salda Gölü'nün biyolojisini, Salda Gölü'nün ekolojisini bilmeden bu göle kesinlikle müdahale etmeyin. Ha, insanlar yararlanmalı mıdır? Evet, yararlanmalıdır. Ama ille ayağımızı elimizi sokmamıza gerek yoktur. Ha, suyu şifalıdır. Yararlanmalı mıdır? Evet, yararlanmalıdır. Nerelerde yararlanabilecektir? Gölün kuzey kısımlarında. Hatta bu bile bana göre çok kirletici bir neden. Ne yapılabilir? Suyun taşınımıyla havuzlar yapılabilir. Çamurlarının bir yerlere taşınmasıyla. Ve bizim yaptığımız araştırmalarda son 1-2 senede gördük ki gölün dip kısmındaki çamurlardaki bakteri oluşumları giderek artmakta. İnsanlar idrarlarını bırakmakta, ağzını yüzünü temizlemekte, yaralarım var diye girmekte. Yapmayın bunu ya. Bu gölü siz koruyamazsınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Bu gölün gideri yok, gideri. Bütün pislik orada kalıyor. Bu gölde dışarıya suyunu akıtabilmiş olsa kendini temizleyecektir. Ama sizin bir damlanız bile orada mikrop olarak orada kalmakta. O nedenle diyor Salda Gölü'nü çok iyi bilmek lazım. Nasıl oluşmuş? 2 milyon yıldan bugüne nasıl gelmiş ve son 3 yılda 5 yılda biz burayı cazibe noktası haline getirerek düzensiz kullanımlarla niye bu hale getirmişiz? Ölsünler, analizler yapsınlar. Biz analizleri yaptık, belgesellerini yaptık, dalgıçlar Salda Gölü'nün içerisine girdi. Baktı orada dünyaca ender olan tatlı su süngerleri, yani tam tatlı su değil de işte sodalı su özelliğine sahip olan tatlı süngerler var. O süngerler giderek kararmakta. Şimdi bunlar varken siz ne yapacaksınız? Daha çok cazibe merkezi haline Pamukkale'den ders çıkartalım. Ve bakın o beyazlıkların üzerinde her türlü şeyler yapılmaktaydı. Tamam, önlemler alındı ama onlar da yeterli değil. Alacağınız önlemler öncelikle doğa yapısını bilerek, doğal yapısını bilerek olmalı. İşte orada o hidromanyezitli dediğimiz canlı olan o beyazlıklar, mikroorganizmalar var içerisinde, algler var, manyezit var. Oralar kesinlikle basılmamalıdır. Bastığınız her şey bastığınızda bir cennet böceğini, bir çiçeğin ezildiğini, bir diyelim ki canlının üzerine bastığınızı ve onu yok ettiğinizi düşünün. Şimdi bunların üzerinde seyir yerleri yapılacak. Seyir yerleri ışığa engel olmamalı. Egzoz, yani bana kalsa buradan yol bile geçirmek tehlikeli.
Sayın Kesici,
Ve burada baktığımız zaman Salda Gölü ile ilgili aslında bu tür iyileştirmeler yapılmalı.
evet, tehlike...
Bakın lütfen Salda Gölü suyunu dışarıya akıtan bir göl değil. Bir damla dahi orada çoğalarak devleşmekte. Aynı virüs gibi. Anlatabildim mi?
Evet.
Bıraktığınız her şey orada kalmakta.
Evet.
Bunun yanı sıra gölet besleyen dereler üzerine göletler yapılmış, barajlar yapılmış. Göl eski özelliğini kaybetmektedir. Burası bir bilim müzesidir. Burası bir tarih müzesidir. Burası bir doğa müzesidir. Bu müzelerin olduğu yerlerde insanlar burada göle girmemeli, yüzmemeli, atıklarını bırakmamalı, piknik yeri olarak burayı kullanmamalı. Bunun yanı sıra Koruma projesi denilen yapılar ileriki günlerde yeni devasa yapıların yapılmasına yol açmamalı. Bu yapılar
Evet, Sayın Kesici, bölüyorum, kusura bakmayın. Şunu öğrenmek istiyoruz aslında. Dün çalışmalara başlandı ve tehdidin boyutlarına da dikkat çektiniz. Bundan sonra çalışmalardan geri dönülebilir mi artık? Ya da bununla ilgili bir girişiminiz olacak mı? Neler yapılabilir bu aşamadan sonra?
Şimdi bir kere bakın buranın ÇED projesi tam manasıyla hazırlanmış değil. Artı 1/25 binlik çevre düzeni planı ile ilgili yapılan çalışmalarda mutlaka burada etrafında Salda Gölü'nün bütün etrafında yerleşim yerlerine yakın olan yerleşim yerlerinde hatta göle gelen bir damla suyun bile arıtılması gerekir. Ki bunlar yapılmamış. Artı yine Salda Gölü çevresinde ve Türkiye çapında dünyada yaşayan birçok doğa severler yasal işlemlere başvurmuşlar. Bu yasal işlemler daha sonuçlanmadan buraya bu yapının yapılması hiç vicdanlara da uygun değildir, yasalara da uygun değil. Müsaade ederseniz bir tane örnek vermek istiyorum. Bakın 5-6 sene önce Salda'yı besleyen tek derenin üzerine, en önemli derelerden bir tanesinden Salda Deresi'nin üzerine gölet ve baraj yapılması ile ilgili çalışmalar vardı. Hep uyardık bilim insanları olarak, yapmayın dedik. Salda Gölü'nün aortunun üzerine bu yapıyı kurmayın. Daha sonra işte çevreci arkadaşlarımız, Mimar Mühendisler Odası olsun, diğer oradaki kuruluşlar, oradaki yaşayan insanların bir kısmı bunu mahkemelere taşıdılar. Mahkemeler ertelendi, şu oldu, bu oldu. Bu arada ne oldu? Baraj ve gölet yapımı tamamlandı. Sonucunda da mahkeme tamamlandı. Ve sorduk biz, dedik ki ne oldu? Dediler ki hocam haklısınız, buraya bu göletin yapılması Salda Gölü'ne zarar verir. Ama ne yaparsın? Buraya da trilyonlarca masraf yapıldı, gölet yapıldı, bu göleti yıkamayız. Bakın şimdi yarın bunlar da olacak. Yarın buna benzer oluşumların olduğunu hep göreceğiz. Yapıldı ama bu bir başlangıç olarak düşünmek değil. Projeye çok iyi baksınlar. Oraya getirilecek klimaların çevreye verdiği zararları çok iyi düşünmek lazım. Su basmanı temellerinde neler oldu? Bırakın bu doğal haliyle korunsun. Yani öyle bir altyapıya gerek yok orada. Kesinlikle gerek yok. Ve bunlar ille ya biz istediğimizi yaparız derseniz olmuyor. Bakın Burdur Havzası, Akarçay Havzası çok iyi incelensin. O güzelim Burdur Gölü'nün başına gelenler çok iyi düşünülsün. O güzelim Pamukkale'nin ne hale gelişi çok iyi düşünülsün. Salda'yı biz kaybetmeyelim. Salda dediğim gibi bir manolya çiçeği. Dokunduğunuz zaman, kokladığınız zaman Solan, kararan bir çiçek. Ve öyle dışına baktığımız zaman da çok güzel, çok harika bir yer diye Salda Gölü'nü düşünemeyiz. Salda Gölü bilimsel çalışmaları, su kaliteleri ve ekolojik yapıları ile ilgili yapılan çalışmalarda çok tehlikeli durum arz etmektedir. Böyle giderse bırakın gelecek nesillere taşınmayı, bu nesil bile orayı bir kirlilik çukuru olarak görme durumunda kalacaktır.
Evet Sayın Kesici, maalesef süremizin sonuna yaklaştık.
İstenilirse bu projelerden vazgeçilirse çok daha iyi olur.
Toparlarsak.
Efendim? Evet, şunu söylemek istiyorum. Bilim insanları hiçbir zaman için vatan haini değil. Bizler 30 yıldır çalıştığımızı söylüyoruz. Ve 30 yıldır burada nelerin yapılmasıyla ilgili 2013 yılında da yönetim planlarını çıkardık. Nasıl yönetileceğiyle ilgili sözleri söyledik, anlattık. Kamuoyuyla da paylaştık, konferanslarda da söyledik. Peki bunlara niye uyulmuyor? Ve bunların mutlak surette uyulması gerekir. Burası hiçbir zaman için ne mesire yeri olmalıdır ne de bir piknik alanı şeklinde dönüştürülmelidir ve bu yapılan projeler mutlaka engellenmelidir. Ya o insanları birazcık da bir düşünün.
Evet.
Bu bilim insanları niye karşılar? Tabii konuşmayanları bir tarafa bırakırsak. Peki bu çevreciler niye buna karşıdırlar? Her şeye karşılıkla bunun bir alakası söz konusu değildir. Söylüyoruz. Gölün doğal oluşumunu bilerek nasıl hastalık değil hasta varsa Salda Gölü'nde iyi bilmek suretiyle Salda bazında bilim insanlarının sözlerine kulak verilmelidir ve buraya kesinlikle bu inşaat yapılmamalıdır. Ve zaten şu an içinde bazı veriler bu işin yasal olmadığını göstermektedir.
Evet Sayın Kesici, çok teşekkür ediyoruz. Evet, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz.